Türkiye Yazarlar Birliği 7 Ağustos 1978 yılında kamu yararına kurulmuş ve gönüllü bir teşekküldür. Öncülüğünü kurucu Genel Başkanımız ve Şeref Başkanımız Mehmet Doğan Bey ve arkadaşları tarafından 45 yıl önce bugün kültür, fikir, sanat, düşünce hayatımıza soluk getirmek üzere kurulmuştur. Milli birliğimizin yapı taşları olan dil, din, kültür, sanat, edebiyat alanındaki faaliyetleriyle düşünce dünyamızı zenginleştiren Türkiye Yazarlar Birliği, ülkemiz için öncü çalışmalar yaptığı gibi yurt dışında da gönüllü kültür elçisi olmaya devam etmektedir. Türkiye Yazarlar Birliği bu bağlamdaki tüm sivil toplum kuruluşlarıyla, yurt içindeki ve yurt dışındaki birliklerle, kuruluşlarla faaliyetlerini, işbirliklerini de sürdürmektedir. Şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da genel merkezimiz, şube ve temsilciliklerimizle ülkemizin dört bir yanında ve yurt dışında kendi milli mefkuremiz ve medeniyet çizgimizde kadim medeniyetimizin değerlerini korumaya, geliştirmeye ve miras olarak bizden sonraki nesillere bırakma gayreti ve çabası içerisinde kararlılıkla çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Kuruluşumuzdan bugüne kadar emek veren, katkı veren tüm genel başkanlarımız başta olmak üzere tüm yönetim kurulu üyelerimiz ve farklı birimlerimizde emek veren, katkı veren ve kültür, sanat, fikir hayatımıza destek olan yazarlarımıza, üyelerimize teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Ayrıca hayatta olan tüm kıymetli yazarlarımıza Rabbimizden sağlık, sıhhat ve hayırlı uzun ömürler diliyoruz. Vefat eden ve kuruluşumuza ve faaliyetlerimize emek veren tüm vefat etmiş geçmişlerimize, büyüklerimize de Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanlarının cennet olmasını diliyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle Türkiye Yazarlar Birliği'nin nice 45. Yılları yaşamasını diliyoruz.